Yeniden merhaba. Yaşamın Müziği'nde 15. bölümdeyiz. Bu 20 bölümlük video dizisini tasarlarken müzik dünyasına şöyle bir yukarıdan genelde bakalım dedim. Fakat 20 kısaca olan video aslında kabul etmek gerekirse oldukça kısa bir süre. Ve müziğin nereden başladığı, ses dünyasının nereden oluştuğundan başlayıp daha dün yazılan müziklere kadar gelmek 20 videoda, 15'er 20'şer dakikalık 20 videoda değil, ikişer saatlik 20 videoda olacak şey değil aslında. Ve bazı konularda aslında özellikle müzik dünyasının çok temel noktalarını, temel evrilme noktalarını temsil eden bestecilerle biraz fazla zaman geçirdiğimizin de farkındayım. Mesela Bach denen dev öyle bir bölümde geçiştirilecek bir konu değildi. Zaten öyle yapmadık bildiğiniz gibi. Mozart da biraz öyle. Ben diyorum ki bu dünyasına bir şekilde girdiğimiz bestecilerin dünyalarını, stillerini birkaç fazla örnekle daha iyi tanıyalım. İlle 20. yüzyıla kadar veya bugüne kadar gelecek diye bir endişemiz olmasın. Geldiğimiz yere kadar gelelim. Bu geldiğimiz yerin ben tahminimce 19. yüzyılın ortasında Avrupa'da Alman, Avusturya eksenli müziğin artık farklı ulusal kimliklerle bölünmesi ve çeşitlenmesine kadar getireceğimizi tahmin ediyorum. Ondan sonra çok renkli. Ondan sonrası çok renkli ve çok ilginç gerçekten. O da yeni bir video dizisinin konusu olabilir. Bir 20. yüzyıla kadar ve ötesine bizi getirebilecek bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. O yüzden acele etmeyeceğiz ve Mozart'ta kalacağız bugün. Mozart'ın operalarından geçen videoda özellikle Figaro'nun düğününden hem arya hem büyük ansamblden birden fazla kişinin söylediği müziklerin olduğu kısımları paylaşmıştım ve Mozart'ın ve özellikle bu üç operayı birlikte, yani Figaro'nun Düğünü, Don Giovanni, Don Juan ve Così fan tutte operalarını birlikte bestelediği ve karşılaşmış olması büyük bir şans olan metin yazarı Lorenzo da Ponte ile birlikte yazdığı bu üç operanın gerçekten opera tarihinde müzikle insanların aralarındaki ilişkiyi, psikolojiyi, alt metinleri, bilinçaltlarını anlatma konusunda nasıl büyük bir çağ atlama örneği olduğundan kısaca söz etmiştim. Figaro'nun düğününden söz ederken. Burada bir şeyi söylemekte fayda var. Teatral olarak, psikolojik olarak, müzikal olarak bu kadar kusursuz olan aslında eserlerin zamanın ve günün şartlarına ve dolayısıyla kısıtlamalarına bağlı olarak da gelişmiş olmaları beni çok hep şaşırtan bir şey olmuştu. Çünkü kusursuz bir eser dediğimiz zaman her şeyiyle bestecinin ve onu sahneye koyan kişinin, metni yazanın elinde en iyi orkestra, en iyi akustik şartlar, en iyi solistler olduğunu varsayıyoruz. Aslında olay hiç öyle değil. Çünkü Mozart'ın yaşadığı çağda bu işi yapan insanlar, belli zamanlarda belli yerlerde bulunanlar Belli kalitede, bazen çok iyi bir şancıyla onun kadar iyi olmayan ve hatta hiç iyi olmayan biri veya torpilli olduğu için bir yerden yetersiz olmasına rağmen bir yere gelmiş olan biri, bu opera dünyasında maalesef hala devam eden bir şey. Biri olabiliyor ve hiçbir şekilde kusursuz şartlar için ideal operayı yazmıyor Mozart. Ve çok ilginçtir. Bugün konservatuvarlarda yüzlerce, yüz binlerce şan öğrencisinin düzgün söylemek için çabaladığı bu aryaların aslında Mozart'ın birebir tanıdığı birer şancı olarak, yani bir kişi tarihte yaşamış olan, belli bir ses rengi olan, belli bir teknik kolaylığı olan veya olmayan bazı şancılar için yazmış olması, yani onların dünyasıyla, onların gerçekleriyle kısıtlı olmuş olması bana son derece ilginç geliyor. Bu orkestra içinde geçerli aslında ve elindeki imkanları kusursuz sanat eserini yaratmak için bir kısıtlama olarak değil, bazen hatta ona yeni pencereler açan, yeni ilhamlar veren bir olgu olarak görebilmiş olması Mozart'ın dehasının bence bambaşka bir örneği. Bir örnek aklıma geliyor şimdi, şey demişken, elindeki imkanlar demişken Mozart'ın son operasının hangisi olduğu biraz tartışmalı. Çünkü Sihirli Flüt operasına kendi yazmak istediği için, herhangi bir yerden bir sipariş olarak falan değil, kendi yazmak istediği için bir arkadaşıyla birlikte besteliyor. Fakat onun arasında, yani Sihirli Flüt'ü besteleme sürecinin ortasında <clears throat> yeni Avusturya Kralı'nın aynı zamanda imparatorun aynı zamanda Bohemya Kralı olarak Prag'da ikinci bir taç giyme töreni için Mozart'tan bir opera sipariş ediliyor. O dönemde de çok yakın bir arkadaşı var, klarnetçi ve Prag'a gitmesi gerekiyor. Sihirli Flüt operasını bestelemeye bir 15 gün ara vererek Prag'a gidip, çünkü paralı iş, reddedemeyeceği bir iş. Prag'a gidip 15 gün içinde La Clemenza di Tito operasını yazıyor. Ondan sonra geliyor Sihirli Flüt'ü bitiriyor. Yani Sihirli Flüt bitirdiği son opera ama başladığı son opera La Clemenza di Tito. Bu Prag için yazdığı Clemenza di Tito operasını bestelemeye gittiğinde çok iyi arkadaşı olan dediğim bir klarnetçi arkadaşını gel beraber gidelim diyor, ben sıkılırım oralarda filan diyor ve bu klarnetçi aslında Mozart'ın son döneminde o iki tane büyük harika başyapıtını yazdığı Klarnetli Beşli ve Klarnet Konçertosu meşhur. Ve o arkadaşı Prag'a birlikte gidiyorlar arkadaşıyla ve orada o müthiş klarnetçi de var ve operanın premierinde orkestra çukurunda bulunacak diye Mozart orada klarinet, neredeyse bir klarinet konçertosu gibi çeşitli, süslü, renkli, zengin Bir klarnet sololarıyla iki aryayı donatıyor. İki farklı karakterin aryaları. La Clemenza di Tito operasında soprano solisti kadar aslında şeyin de, klarnetçinin de müthiş gösteriş parçaları haline geliyor. Ve bunu yapıyor olması, yani arkadaşım yanımdaydı müthiş klarnetçi, o da boş durmasın diye ona bir şeyler yazdım demesinin dışında dramatik olarak ve müzikal olarak müthiş zengin ve kusursuz diyebileceğimiz bir şey. Bu kısıtlamaya veya zorunluluğa rağmen ortaya çıkıyor. Şancılarla ilgili söylediği çok hoşuma giden bir söz var. Mozart der ki, iyi bir arya, iyi dikilmiş bir eldivenin bir ele, o dikildiği ele uyduğu gibi şarkıcının sesine uyması gerekir der. Ve opera tarihinde de biliyoruz ki Mozart'ın işte Figaro'nun düğününde Kontesi ilk söyleyen veya işte Don Giovanni'de işte Leporello'yu ilk söyleyen bütün şancılar için geçerli bu. Belli bir kişinin vokal imkanları için yazılmış. Bu gerçekten çok şaşırtıcı bir şey. Şimdi Mozart'ın dünyasında biraz kalalım dedim bugün. Lorenzo da Ponte ile yazdığı ikinci opera Don Giovanni. Don Juan aslında efsanesi hepinizin bildiği bir hikaye. Zampara Don Juan. İlk çağlardan beri bir şekilde bir şeylere daima konu olmuş. Bu geç dönem romantik bestecilerden Richard Strauss'un Don Juan adlı senfonik şiirinde de öyle, Molière'in oyununda da öyle, onlarca örneği var. Fakat bu efsanenin Lorenzo da Ponte tarafından kitaplaştırılmış, metinleştirilmiş şekli Mozart'ın Lorenzo da Ponte ile birlikte yazdığı ve bütün çağlar boyunca yazılmış en muhteşem operalardan biri. Burada iki örnek vermek istiyorum Don Giovanni'den. Birincisi aslında bir yerde bir siyasi mesaj da verdiğine inandığım bir sahne. Çünkü Don Giovanni'nin ikinci perdesinde Asilzade Don Giovanni işte bir köylü kızının düğününde bir yere çıkıyor geliyor ve kıza merak salıyor ve onu bir şekilde bütün köylülerle birlikte sarayına davet ediyor. Ve orada büyük bir partide Don Giovanni'nin hiç gerek yokken aslında gelin eğlenin, içelim, yiyelim, içelim, dans edelim yanı sıra yaşasın özgürlük diye bir şey söylüyor. Ve bütün solistler burada gayet güçlü bir şekilde sahnenin önünde yaşasın özgürlük diye defalarca haykırıyorlar. Bu gerçekten bugünkü standartlarımıza göre tamamen bir polis devleti diyebileceğimiz 18. yüzyılın son 10 yılının Viyana'sı, bütün aydınlanmasına rağmen aslında sonuçta imparatorun da büyük bir ihtimalle dinleyiciler arasında olduğu bir yerde Fransız devriminin etkileri malum. Fransız devriminin 2 veya 3 yıl var Don Giovanni yazıldığında ve müthiş böyle bir anarşik bir hava var bir yerde aslında.
Özgürlük isteme konusunda. Figaro'nun düğünü de bununla ilgiliydi hatırlarsanız. Figaro'nun düğünü aslında bir alt sınıftan birinin zekasıyla, yaratıcılığıyla üst sınıftan birini, işverenini, asilzade birini alt edebilmesiyle ilgili. Burada da ona benzer bir şekilde bütün solistlerin birisi 786 piyanosunda sahne önüne gelip birlikte defalarca yaşasın özgürlük diye haykırması bana oldukça kışkırtıcı ve siyasi bir hareket olarak geliyor. Bugünkü ilk linkimiz Mozart'ın Don Giovanni operasının birinci perde finalinden Yaşasın Özgürlük sahnesi. Aynı sahnede kalacağız. Bu aynı sahnede bazen kalmamızın nedeni birden fazla çok ilginç ve yeni örnek içermesi. Yoksa Mozart'ın bütün operalarına baktığımız zaman aynı operadan veya aynı sahneden iki bölüm çalmayacak kadar, aslında çalmayı gerektirmeyecek kadar müthiş bir çeşitlilik var. Fakat az önce birinci perde finalinden bir parça dinlediğimiz Don Giovanni operasının birinci perde finali öyle şeyler içeriyor ki onlardan birini daha paylaşmadan edemedim. Dans müziği Mozart'ın hayatında çok önemli. Kendisinde çok iyi bir dansçı olduğu aslında söyleniyor. Dansçı ve bilardo oyuncusu meziyetlerinden biri. Hatta bilardo masasında bir taraftan böyle nota kağıtlarının olduğu oralarda da işte Figaro'nun düğününü bilardo oynarken bir taraftan yazdığı da söyleniyor yer yer. Böyle bir adam. Don Giovanni'nin son sahnesinde, birinci perdesinde son sahnesinde, finalinde bir dans sahnesi var. Dans sahnesi olması yeterince ilginç değil kendi başına fakat burada çok ilginç bir şey oluyor. Don Giovanni sarayına davet ettiği köylülerin arasında da bir soylular da var, başkaları da var. Ve bir ara tabii işte partinin ortasında dans edilmeye başlıyor. Burada akıl almaz bir şey yapıyor gerçekten besteci. Köylülerin danslarıyla, asilzadelerin danslarıyla başlayan, bir münüetle başlayan gibi soylu dansı bu. Bir münüet dansıyla, soyluların dansıyla başlarken bir taraftan köylüler kendi başlarına farklı danslar etmeye başlıyorlar. Ve onlara eşlik eden iki farklı orkestra var. Bu iki farklı orkestra genelde üç farklı orkestra oluyor. Çünkü ilk başta başlayan münüet dansı da var, soyluların dans ettiği. Ve sahnede üç farklı ritimde ve üç farklı üslupta ve üç farklı hızda çalan üç farklı dans müziği var. Ve bunların arasında gerçekten bir köylü dansı ile bir soylu dansının normalde aynı odada, aynı mekanda var olmasının imkansız olduğu bir ortamda burada yerde bir ütopik bir ortam yaratıyor Mozart. Çünkü gerçekten sınıfsal bir şey dans büyük ölçüde. Ve burada gerçekten üç farklı dansın dikkatli dinlediğim zaman ve gördüğüm zaman üç farklı dans dilinin eşlik ettiği üç farklı orkestra, üç farklı müzik çalıyor ve bunlar üst üste oturuyor ve bir müzikal bütünlük bir şekilde oluşturuyor. Bir kakofoni oluşturacağına. Bu gerçekten buna baktığımız zaman aman Allah'ım bu nasıl bir kafa dedirten sahnelerden biri. İkinci linkimiz.
Mozart'ın son operası, son bitirdiği operası Sihirli Flüt'ten söz etmiştim az önce. Ona biraz eğilmek istiyorum çünkü Sihirli Flüt tabii ki bütün olgunluk dönemi operaları gibi Mozart'ın büyük bir şaheser olmanın ötesinde bir yandan da çağın ruhunu çok iyi yansıtan bir sahne eseri. Mozart bunu böyle bir çeşit şekil bir empresario, iş bitirici ama aynı zamanda aktör ama aynı zamanda kenarında da bariton olan bir Emanuel Schikaneder diye bir arkadaşıyla birlikte yazıyor. Metin yazarı ve ilk temsilde kuş adam, kuşçu adam, Papageno'yu oynayan kişiyle bu Emanuel Schikaneder adlı son derece halktan gelen ama bir aydınlanma çağının tipik bir insanı olduğunu söyleyebileceğimiz Emanuel Schikaneder'le birlikte yazıyor. Ve bu böyle müthiş bir para karşılığında, bir garanti gelir karşılığında yazılmış bir eser değil, sipariş edilmiş bir eser hiç değil. Viyana'nın o zamanlar şehir dışında kalan bir taşra tiyatrosu, çadır tiyatrosu gibi bir yer diyebileceğimiz bir tiyatroda kendi hesabına sahnelediği bir eser. Ve bunun neyle ilgili olduğu yüzyıllardır tartışılıyor. Ve o yüzden de son derece farklı yorumlara açık sahneleme açısından Sihirli Flüt. Mozart'ın hayatının son yıllarında bir mason locasına üye olduğunu biliyoruz. Hatta Haydn'la birlikte aynı mason locasına üye olduğunu biliyoruz. Masonluk o dönemde şimdi biraz düşünüldüğü gibi böyle biraz ille de karanlık bir takım ilişkilerle ilgili bir şey de değil. Aydınlanma hareketi ve özellikle yardımlaşma fikirleri ve toplumun iyiliği için çalışma fikirleri üzerine oluşmuş aslında biraz kapalı bir kulüp bir yerde. Ve Mozart'ın üye olduğunu biliyoruz ve hatta hayatının son zamanlarında parasızlık çektiği zamanlarda da Mason locasından yakın arkadaşlarından birinden fena halde borçlandığını da biliyoruz. Bu arada Mozart'ın ne kadar fakir olduğunu da bir altını çizmekte fayda var. İşte kimsesizler mezarlığına gömüldü, meteliksizdi falan, bu doğru değil. Mozart iyi para kazanmış hayatı boyunca. Yani böyle serbest çalışan bir müzisyen için. Fakat har vurup harman savurmuş. Aslında çok para harcamış, çok cömertmiş, çok müsrifmiş. Biraz iyi para kazandığında gelecek ay kirasını ödeyebileceğinden emin olmadığı yeni bir daireye taşınan filan bir adam. Fakat ciddi parasızlık çekmişliği var hayatının sonunda ve bu kimsesizler mezarlığına gömülme olayı da bugünkü açıdan baktığımız zaman göründüğü kadar da dramatik değil aslında. Çünkü o zaman kişisel bir mezar sahibi olmak bayağı bir ekonomik statü olayı aslında. Ve toplu bir çukura gömülmek Viyana'da o zamanlar soylu bir aileye ait olmayan veya büyük parası olmayan bir insan için böyle müthiş bir aşağılanma filan belirtisi de değil. Normalde olan biraz o.
Sihirli Flüt'te Masonların dünyasını biraz fazla açığa vermekle suçlayanlar oldu Mozart'ı ve hatta bazı teoriler, bunlar gerçekten de kanıtlayacak hiçbir şey yok ortada. Fakat bazı teoriler bestecinin 35 yaşında ölümünü de işte masonların gizli kalması gereken ritüellerini falan halkın önünde, üstelik bir halk tiyatrosunun, bir çadır tiyatrosunun içinde halkın önüne serdiğiyle ilgili bir takım suçlamalar var. Dediğim gibi hiçbir kanıt yok bunu gösteren. İyi ile kötünün savaşı, Sihirli Flüt, aydınlıkla karanlığın, akılla bağnazlığın savaşı aslında her şeyden önce. Üçüncü linkimiz bugün Sihirli Flüt Operası'ndan. İkinci perdenin sonunda çok eğlenceli bir kısım olduğu için bunu özellikle paylaşmak istedim. Kuş Adam, Papageno, Kuşçu Adam da diyebiliriz. İki farklı şekilde oynanabiliyor. Bu metni yazan Emanuel Schikaneder'in kendi oynadığı bir rol, kendi için yazdığı bir rol ve Mozart'ın onun için bestelediği bir rol. Ve Papageno'nun nihayet kendisine vaat edilmiş olan sevgilisi Papagena ile bir araya gelip birbirlerini tanıdıkları ve geleceklerini, bol çocuklu bir gelecek hayal ettikleri çok matrak bir düet gerçekten. Papageno işte bu Mason hocası diyebilirim. Hiç o adla geçmiyor tabii. Bu eski Mısır'da böyle bir tapınakta geçiyor sözde. Ve o rahiplerin bilgeliğe ulaşmak için Papageno'ya empoze ettikleri başta sessizlik gibi bir takım kuralların hepsini tek tek çiğnemiş olmasına rağmen sihirli bir glockenspiel, bir oyuncak bir glockenspiel sayesinde, yani sihirli çanlar sayesinde her şeye rağmen sevgilisi Papageno'ya ulaştığı ve birlikte bir gelecek planladığı, hayal ettiği müthiş eğlenceli, enerji dolu bir sahne. Ve bunu özellikle ilginç kılan Mozart'ın dramatik dehası açısından bundan sonra paylaşacağım final sahnesinin başlangıcına birebir hemen hemen bağlanması. Bu kadar neşeli bir şeyden nasıl bir karanlığa ve ondan sonra nasıl bir aydınlığa tekrar geçilebileceği bir 15 dakikada bir bestecinin bütün bu dünyaların ne kadar geçişken olduklarını ve birbirlerinin yanı sıra var olabildiklerini gösteren bir şey. Ama bugün üçüncü linkimiz Papageno ve Papagena'nın düeti. Papageno ve Papagena'nın mutlu sona ulaşmasının hemen sonrasında üç cadı kadın, operanın başında kraliçenin üç nedimesi, iyi kişiler sandığımız üç nedimesi ve gece kraliçesinin kendisinin aslında artık çok iyi insanlar olmadıklarını ve tapınağı yıkmak için hareket ettiklerini biliyoruz. Onların tapınağı yıkmak için son bir gayret gösterdikleri müthiş bir karanlık sahne hemen bu neşeli düetin hemen arkasından geliyor. Ve duyacağımız gibi bir gök gürültüsü, şimşek, Gibi olaylarla birdenbire dağılıyorlar ve Başrahip Sarastro'nun iyiliğin, bilgeliğin, güzelliğin ve güneş ışınlarının gecenin bütün kötülüğünü yok ettiği ve bilgeliğin kutsandığı, bütün koronun katılımıyla iyi olmanın, akıllı olmanın, yardımsever olmanın, bunların aslında çağın gereği açısından, aydınlanma çağının gereği açısından artık geçerli akçe olduğunu anlatan müthiş bir final sahnesi. Dördüncü klipimiz bugün Mozart'ın Sihirli Flüt Operası'nın ikinci perde finali.